Evet, Yeni Kapı'dan yayınlarımız devam ediyor. Gurbetçi Giresun Haber T V'nin değerli takipçileri, Yeni Kapı Giresun günleri oldukça hareketli geçiyor. Biraz önce gördüğünüz horonlarla, e, eğlencelerle insanlar hepsi bir aradaydılar. Şu anda yanımızda sabah kahvaltısına katıldık. Artık Giresun günlerinin bir klasiği oldu. Giresun İmam Hatip mezunları, mensupları ve e, vakfının e, başkanı Sayın, kendinizi tanıtır mısınız?
Bilal Dede.
Ve eski mütevelli heyeti başkanımız Sayın Ali Aydın.
Ali Aydın, teşekkür ederiz.
Başkanım, sabah çok güzel bir kahvaltı oldu. Giresun günleri hakikaten e, tabii bir yıl aradan sonra bir yıl mola verildi malum pandemi şartlarında. Bir yıl aradan sonra Giresun İmam Hatip Mezunları Vakfı çok güzel bir kahvaltıyla sahalara geri döndü. Bundan sonrasıyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Sabahki kahvaltıyı değerlendirir misiniz?
E, Giresun günlerinin başlaması vesilesiyle e, biz de programlarımıza Bismillah demiş olduk. E, iki açıdan çok güzel e, bir başlangıç oldu. Hem Giresun günleri hem de bizim e, programlarımıza başlamamız. E, pandeminin e, izin vermesi e, durumunda inşallah programlarımıza devam edeceğiz. E, GİMEV Vakfı'nın normalde her ayın ilk pazar günü vakıf merkezinde e, Giresunlu e, hocalarımız, uzmanlarımız, alanında yetkin e, kişilerden e, aldığımız konferanslar oluyordu. E, pandeminin e, izin vermesi durumunda tekrar bunlara devam edeceğiz. Yine aynı zamanda Gire-, e, İstanbul'da olan Giresunlu öğrencilerimizi de vakıf merkezimizde bekliyoruz. E, eğitim ve e, burs faaliyetlerimiz inşallah devam edecek. Onları da bekliyoruz.
Evet. Ali Bey, evet, tabii, tabii buyurun.
Son, son bir e, son bir e, ekleme yapayım. E, GİMEV Vakfı'nı e, Instagram'da, e, Twitter'da, e, Facebook'ta e, takip edebilirler. E, oradan faaliyetlerimizi öğrenebilirler.
Evet, bunu biz bir alt band olarak yerleştireceğiz, konuşacağım rejiyle. Ee, sevgili Ali Aydın, uzun yıllar beraber çalıştık, birlikteydik. Ee, emekli oldunuz, Giresun'a geri döndünüz. Ee, Giresun'da hayatınıza devam ediyorsunuz ama Giresun günleri deyince siz Giresun'u buraya getirmiş oldunuz. Sizden de biraz bilgi alabilir miyiz? Son durum nedir Giresun'da, burada, e, Gimev'de?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, Sabah kahvaltımız çok güzel oldu. Ee, Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Biz de yıllarca bu vakfa hizmet ettik. Ama hizmet etmeye devam edeceğiz. Oradan ayrılmış ve kopmuş değiliz.
Pandemi dolayısıyla Giresun'a yerleşmeye karar vermiştik. Yerleştik derken Giresun'a tamamen taşınmadık. Burada iş yerimiz devam ediyor. Turizm işine devam edeceğiz ama Giresun'da da yine arkadaşlarla istişare ediyoruz, görüşüyoruz. Belediyede yapmış olduğumuz çalışmaların bir kısmını orada hayata geçirmek için arkadaşlarla mücadele ediyoruz. Özellikle yıllar öncesinde Giresun'da çöp sorunu ortadan kaldıralım düşüncesiyle bir hizmetimiz vardı. Tabii siyasi bir erozyona uğradı ama sizlerin de gayretiyle orada da yapacağımız olduğunuz bu konferansta, panelde bunu tekrar gündeme getireceğiz. Giresun'da günlük altmış ton çöple beraber Giresun'un elektrik ihtiyacı karşılayabiliriz. Bu çöp dağlara gidiyor, bu çöp ormanlara gidiyor ve ormanlarda tekrar geri dönüşüm yaparak halkın sağlığını zarara sokuyor. Yapılan masraflar da boşuna gidiyor. Özellikle Giresun'da katı atık bertaraf tesisi yapılırken dedik ki Sayın Valimize, o zamanki belediye başkanımıza, üniversite rektörümüze ve e, siyasi erkana buraya yapılan masrafla gelin çöpten elektrik üretelim. Maliyeti on iki milyon dolar civarındaydı. Oraya yapılan masraf da on milyon. Arada bir fark kalmadı. Yani oraya boşuna masraf yapıldı. Arabalar oraya gidiş gelişler, arabaların oraya yaktığı benzin, masraf, işçi gideri, her şeye zarar. Onun için ben ısrarla vurguluyorum ve söylüyorum. Türkiye'de bunun örnekleri var, Avrupa'da bunun örnekleri var. Giresun'a yapılacak bir e, bertaraf tesisi yerine çöpten elektrik üretme tesisi yapılması bence çok uygun. Bunu özellikle siyasilere ve yerel yöneticilere buradan sesleniyorum. Giresun'da özellikle geri dönüşüm yok. E, başkanımızla bunu konuştuk. Tekrar Giresun'da geri dönüşüm hayata geçirmek için mücadele edeceğiz. Giresun'u çöpten kurtarmış bir şehir haline getirmemiz gerekiyor.
Evet, buna tabii yenile, yenilenebilir enerji diyoruz ona. Ee, biz tabii yirmi yedisinde Allah izin verirse e, Ordu e, Bahçeşehir Koleji'nde e, bu Türkiye'deki bu en büyük otoritesi Tanay Sıtkı Uyar hocamızın başkanlığındaki bir heyetle orada çözüme yönelik bir proje geliştireceğiz. Ordu ve Giresun illerinin ikisinin ortaklaşa kullanabileceği bir e, sistem kurmaya çalışacağız Tanay Sıtkı Uyar hocamıza. Buna Bahçeşehir Üniversitesi de katkı sunacak. Ordu Üniversitesi, Giresun Üniversitesi, Ordu Valiliği, Giresun Valiliği, Ordu ve e, Giresun Belediyeleri olmak üzere çok önemli bir proje yapacağız. Siz de vurguladınız. Giresun'un en önemli sorunlarından bir tanesi bu. Son olarak da sizden hani ortak olarak şunu söyleyeyim. Tabii siz e, her ben biliyorum onlara birkaç çoğuna katıldım. O bir geleneksel bir, artık iftarda planlanacak kısmet olursa değil mi? Bir de son olarak bizim bir arsamız vardı. Orayla ilgili bir çalışma yapıldı mı, bitti mi, durum nedir? O konuyla ilgili bir gelişme var mı? Biliyorsunuz yerimizin yapmayla ilgili bir e, planımız, projemiz vardı.
Arsamızın e, projesini hazırladık. E, henüz e, finansman aşamasında. İnşallah tamamı erdireceğiz.
Siz de tabii bu projenin içerisindeydiniz. Uzun zamandır beraberdik. E, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. İnşallah e, sonraki yayınlarda görüşmek üzere diyoruz. İnşallah. Evet. Son bir şey söyleyeceksiniz galiba.
Evet, ben e, Gurbetçi Giresun'a ve Ethem kardeşime çok teşekkür ediyorum. Yayın hayatına başarılar diliyorum. Allah razı olsun.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Sağ olun. Sıtkı Başkanım, sizi alabiliriz. Sıtkı Başkanım. Tamam.
Konuşuyor mu?
Soner yat. Gel.
Soner'i de al yanıma. Soner'i de al yanıma.
Gel. Gel.
Soner gel, sen de gel.
Gelebilirsin.
Sen. Gel bir şey.
Gel.
Ya gelir misin?
Evet. Tamam. Ee, başkanım, Karadeniz Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Sıtkı Ada yanımızda. Beraber konfederasyonda çalışıyoruz. Başkanım, e, Yenikapı'da Giresun Günleri. Siz de e, karşıda Karadeniz Günleri yaptınız. Bu sene birincisi düzenlendi. E, nasıl buldunuz Giresun Günlerini?
Siz yaptınız derken birlikte yaptık. Sen de Karko'nun e, yönetim kurulu başkan yardımcısın.
Evet.
Hakikaten e, güzel oldu. İlkini yapmasına e, nazaran güzel oldu. E, burası tabii ki on dördüncüsünü yaptığı için Giresun'un bütün il ilçeleri burada. Burası daha canlı. Bizimki tabii ki ilk olduğu için belki de o kadar canlı olmadı ama burası daha canlı. İleriki e, yıllarda daha güzelini hep beraber geniş bir çaplı daha güzelini yapmayı taahhüt ediyor şimdi.
Evet. Başkanım, e, sizin bir sürü projeniz var. Tabii e, kamuoyunun bilgisi olması açısından o projelerinizden de en azından bir iki tanesinden bahseder misiniz?
En yakın projemden bahsedelim. Şimdi yeni bir haftadır onun peşindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Türkçe konuşan e, devletlerle bir protokol imzaladı. Birlikte olmak için. Biz onun e, daha genişini on ikiye yakın Türkçe konuşan devlet ve insanlar var. Onların alt S T K'sını kuruyoruz. Bugün onun toplantısına geldik yine. E, onunla beraber bu çalışmalara devam ediyoruz. Hakikaten bu birliktelik de sağlanırsa çok güzel olacak. Yine projemiz var biliyorsun. Türkiye'de ilk ve dünyada ilk Yaşlı Bakım Köyü ve Yaşam Köyü, engelli ve yaşlıların yaşam köyü projemiz var. Siz de biliyorsunuz. Projemizin dördüncü yılında, dört yıldır bunu koşturuyoruz. Projemizin yüzde yetmişi hazırlandı. Şimdi de raporları çıktı. yüz yirmi milyon doların üzerinde bir maliyet çıktı. Bunun doksan milyon e, doların için dışarıdan bir protokol imzaladık. Yani bu işi bize hibeye kredi. İnşallah iki bin yirmi ikinin ilk üçüncü, dördüncü ayında bu e, son imzayı atarak Türkiye'ye para havale olacak. Tabii ki parayı direkt bize vermiyorlar. Projeye veriyorlar. Proje yapıldıkça paraları dönecek.
Çok güzel bir beş yüzün üzerinde yaşlı ve iki yüz yetmişin üzerinde engellinin barınabileceği uluslararası bir köy. Köyün projemizin yüzde yetmiş beşi yeşil alan olarak kalıyor. Bu projemizin tamamında e, tek katlı binalar ve içinde beş yıldızlı oteller var. sekiz yüz elli kişilik e, kongre merkezimiz var, uluslararası. Her türlü A V M'ler var. Yeme içme kültürü var. Orada e, kalan, e, katılan yaşlarımız ölümü beklemek için katılmayacaklar. Oradaki yaşlarımızın tamamı yirmi dört saat açık olan dışarıda bahçeleri var. Hizmet edecek bağ, bahçe, e, örneğin port, e, patlıcan, biber, domates, çilek ekimleri var. Hayvan çeşitleri var. Koyun, keçi, inek var. Bunlardan yoğurt yapıp e, peynir çeşitleri var. Yani yüzme havuzları var, yüzme koşu bantları var. Yani aklına ne geliyorsa projenin içinde var. Meyve ağaçları var.
Yaşam köyü zaten.
Aynen yaşam. Meyveleri toplayacaklar, sepete koyup dışarı hem pazarda satacaklar. Yaşlar e, amacını burada yaşlanmayı önlemek için. Yaşlanmayı unutacaklar. Güzel bir proje. Hatta Almanya'dan, Hollanda'dan projede paydaşlarımız da var. İnşallah bunu tam sağlarsak çok güzel olacak. Türkiye'de e, devlet kurum ve kuruluşları bu projemizi destekliyor. En önemlisi projenin içinde üniversite olması. Namık Kemal Üniversitesi projenin içinde. Yine Trakya Kalkınma Ajansı projemizin içinde. Ee, bir belediyemiz var içinde. Aile Bakanlığı projenin içinde. Tabii Karko'nun bir projesi ama bununla ilgili vakıf kuruyoruz. Uluslararası Sağlıklı Yaşam Vakfı. Her şey vakfın içinde olacak, vakfın paydaşları olacak. Bunu hep birlikte basınla, e, halkla, diyalogla bunu dışarı yayarsak hakikaten Türkiye'de, dünyada tek bir proje olacak. Siz de izlediğiniz, gördünüz, projenin eşi benzeri yok. Güzel bir proje.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Karadeniz Konfederasyonu'na başarılar diyoruz. Beraberiz zaten. Bundan sonraki çalışmalarınızda yine inşallah bizim stüdyolarımızda yapacağımız programlarda da değerlendireceğiz. Tabii e, zaman mümkün olduğu müddetçe beraberiz. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli takipçilerimiz, e, Ümraniye Belediye Başkanımız e, Sayın İsmet Yılmaz'ı e, konuk edeceğiz. Kendisi şu anda diğer standları dolaşıyor. Standımıza geldiğinde yayınımız devam edecek. Şimdi sizi standlardan görüntülerle baş başa bırakıyorum.